Köyden bir kadın sadece gösteriyi izlemeye gelmişti. Ama aniden kendini tehlikeli bir katille burun buruna buldu. Katil, onu susturmak için bıçağı doğrudan göğsüne sapladı. Ardından yayını çıkarıp okunu hedefe doğrulttu. Kadın acı içinde kıvranıyordu ama pes etmeye niyeti yoktu. Bıçağı çıkarıp yakındaki bir su şişesini tekmeleyerek devirdi. Böylece nöbetçilerin dikkatini çekmeyi başardı. Sonra bıçağı yerden alıp savaşmaya hazırlandı. Fakat katil tek hamlede onu yeniden yere serdi. Öfkeyle kadının itmesine karşılık verdi. O sırada kadın zekice bir hareketle boynundaki madalyonu kaptı. Bu çok önemli bir kanıttı. Tam o anda Virendra adında başka bir savaşçı geldi. Ama yanlışlıkla kadını düşman sanıp ona güçlü bir darbe indirdi. Kadın bayıldı. Artık katili gören tek tanık oydu. Virendra ne olursa olsun onun hayatını kurtarmaya kararlıydı. Tedavi sırasında kadının Mrutvasa denilen ölümcül bir zehirle zehirlendiği ortaya çıktı. Ülkenin en büyük şifacısı bile umudunu kesti. Ama Virendra en değerli ilacını ona verdi. Günler sonra kadının hayatı kurtuldu. Kendine geldiğinde yalan söyledi. Benim adım Janvi. Ujjain'den geliyordum. Eşyalarım çalındı. Sadece yiyecek arıyordum. Ama Virendra, katili gördün mü diye sorduğunda kadının aklına katilin tehdidi geldi. Bir kelime daha edersen dilini keserim. Korkudan hiçbir şey hatırlamıyorum dedi. Biliyordu ki gerçeği söylemediği sürece buradan gitmesine izin vermeyeceklerdi. Bir gün avluda uçurtma uçururken fırsat kolladı. Bilerek uçurtmanın ipini kesti ki bahane edip dışarı çıkabilsin. Ama başını kaldırdığında siyah giysili katil orada gözlerini ona dikmiş karşısında duruyordu.